Amanın amanın, bir de bakın kim gelmiş. Kim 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 gelmiş.
Buyurun hamburgere buyurun, çıtır tavuğa buyurun. Kapının önünde müşteri çekiyoruz.
Bu Güzide bağırma bu, bu pis sesinle.
Buyurun.
Hayır, <laughs> müşteri kaçacak. Abi bir ses var, böyle bir şey olamaz.
Eski esnaflardan kim kaldı?
Ba eski esnaf.
Ben varım. Evet.
Eski milyoner esnaftan kim kalmış?
Nereden nereye?
Güzide.
Güzide'nin hazin sonu kapının önünde müşteri çağırıyor.
Abla yanlış anlama, dilenci değilim. elli bin dolar verir misin ya?
Yok hiç yok.
Hiç mi yok?
Yok hiç yok.
Bir elli bin dolarcık ver ya.
Bak bedava yemek yedim şimdi, git orada bedava yemek dağıtıyorlar.
Kimmiş sahibi?
Yasin Obuz diye bir şey çocuk.
Allah Allah.
Vallahi yani.
Araba da güzelmiş ya Güzide. Elektrikli mi elektrikli hem de. Seni Güzide seni.
Bana yemek. Anne yiyelim mi?
Yiyebiliriz anneciğim. Evet Yasin.
Afiyet olsun Güzideciğim.
Teşekkür ediyorum. Aynen.
Ayran, bira.
Ekmek yumuşacık.
Ice tea, bir ice tea, bir ayran, üç tane.
Ay eldiven, eldiven.